Her an anda olmaya niyet ediyorum. Yenilenmeye niyet ediyorum. Düşüncelerimin ve duygularımın yenilenmesine niyet ediyorum. Bütün güzel fırsatları hayatıma çekmeye niyet ediyorum. Hayatıma tüm güzelliklerin girmesine niyet ediyorum. Yaşamın güzelliklerini görmeye niyet ediyorum. Sağlıklı olmaya niyet ediyorum. Bolluk ve bereket içinde olmaya niyet ediyorum. Hayatı yaşamaya niyet ediyorum. Başarılı olmaya niyet ediyorum. İstediğim mesleği yapmaya niyet ediyorum. Sevmeye niyet ediyorum. Sevilmeye niyet ediyorum. Anda kalmaya niyet ediyorum. Sakin biri olmaya niyet ediyorum. Güzellikleri görmeye niyet ediyorum. Mutlu olmaya niyet ediyorum. Güzel birlikteliklere niyet ediyorum. Her an mutluluğa ve huzura niyet ediyorum. Bütün mucizelere ve benim hayrıma olan gelişmelere açığım. Hislerime güveniyorum ve onların doğrultusunda karar verebiliyorum. İçsel rehberliğime güveniyorum. Başkalarının özgürlüğüne saygı duyuyorum. İçsel uyumu, huzuru ve bolluğu hissediyorum. Güvenle kararlar alıyorum ve sorumluluklarını üstleniyorum. Kendi içimde huzurluyum, kendime yoğunlaşmış durumdayım. Almayı ve vermeyi seviyorum. Duygusal olarak zorlayıcı durumlarda bile dengeliyim. Başkalarının bireyselliklerini korumasına izin veriyorum. Dışarıdan gelen mesajlara açığım. Onlar üzerine düşünüyor ve onlarla büyüyorum. Bolluk ve bereket içinde yaşıyorum. Olan her şeyin hayrıma olduğunu biliyor. Her zaman koruma altında olduğumu hissediyorum. Hayat konusunda zorlukları biliyorum, kabul ediyorum. Güven ve sevgi doluyum. Netim ve kendimi özgürce ifade ediyorum. İçimde güçlü ve dengeliyim. Arkadaşlarımla sevgi dolu ve saygılı bir ilişki geliştiririm. Eleştiriye açığım ve bunu kendi kendime düşünmek için kullandığım yapıcı mesajlar olarak görüyorum. Duygusal olarak kararlıyım, kendi içimde huzurluyum. Var olan her şeyle birlik ve bağlantı hissediyorum. Akranlarımın hisleriyle empati kurabiliyorum. İnsanlar, hayvanlar ve bitkilerle bağlantı kurabiliyorum. Katılma veya çekilme konusunda özgürüm. Daima şükrediyorum ve şükrettiklerimin çoğalarak bana geleceğini biliyorum.
Sağlıklı olduğum ve normal olarak sağlığı her an hissettiğim için şükürler olsun. Hayatımda her durumun bana olan faydalarını gördüğüm için şükürler olsun. Saygılı, sevgili, hoşgörülü olduğum ve böyle insanlarla birlikte olduğum için şükürler olsun. Maddi, manevi sürekli enerji akışında olduğum ve bunu en güzel şekilde değerlendirdiğim için şükürler olsun. Yaşam yolunda en doğru kararları verdiğim ve bu kararların sorumluluğunu aldığım için şükürler olsun. Kişilerin bana olan davranışlarını kabul edip bunların sadece benim eğitimime katkı olduğunu bildiğim için şükürler olsun. Geçmişimi sevdiğim, geleceğime güvendiğim için şükürler olsun. Gelişime ve eğitime açık biri olduğum için şükürler olsun. Faydalı ilimleri hayatıma geçirebildiğim, onları yaşayabildiğim için şükürler olsun. Her saniyemin, dakikamın, günümün, her vaktimin değerini bildiğim ve onları daima memnun olacağım şekilde geçirdiğim için şükürler olsun. Hayatımdaki güzel insanlar ve onlarla olan verimli iletişimim için şükürler olsun. Şükredebildiğim için şükürler olsun, şükürler olsun, şükürler olsun.